Söyle hoca.
Baba kaçta paydos edeceksin bugün?
Onda ne oldu?
Yapma be. İzin alsan olmuyor mu?
Oğlum ne oldu söylesene.
Çok önemli bir durum var abi. Kanka hoca geldi, ben sana sonra anlatırım. Gözünü seveyim, 6'da bende ol. Bak ölüm kalım meselesi bu.
Ne saçmalıyorsun ya? Şener! İpek.
Biz birlikte çok şey yaşadık Barış. Ben aşkımızın bunun da üstesinden geleceğine inanıyorum.
Bütün bunlar ne demek? Ne söylemeye çalışıyorsun? Ben gerçekten anlamıyorum.
Ben seni çok seviyorum. Ve aramıza başkaları girsin istemiyorum. Sadece birbirimizin olalım. Aşkımızı başka bedenlerle kirletmeyelim. Sevişmek söz vermektir. Ben de sana söz vermek istiyorum.
İpek, ne yapıyorsun? Ben senden böyle bir söz istemiyorum. Bütün bunlar ne demek oluyor ben gerçekten anlamıyorum.
İnsan sevdiği kişiyle birlikte olmak ister Barış. Demek ki sen beni gerçekten sevmiyorsun. Bunu öğrendiğim çok iyi oldu.
Bunu da nereden çıkarıyorsun İpek? Ya bak benim senden hiçbir zaman böyle bir beklentim olmadı. Hem böyle hadi olsun deyince olacak bir şey değil ki. Önce kendini hazır hissetmen lazım.
Ya hazırım diyorum, istiyorum diyorum. Daha ne bekliyorsun anlamadım ki. Sen beni çekici bulmuyorsun.
İpek, sen deli misin? Ben bu dünyada başka hiç kimseyi istemiyorum ki.
O zaman neden o kız? Neyse.
Bak, o tamamen benim aptallığımdı. Sen böyle daha bana söylemeden herkese ayrıldığımızı söyleyince ben öfkelenmiştim sana. Bak, ama çok pişmanım. Ben yalnızca seni seviyorum. Bir tek seni seviyorum İpek.
Hadi hadi diye elimi ayağıma dolandırdın, et suyunu unuttuk. Neyse, yukarı çıkmadan mualladan alırım.
Ha. Şu Serpil Hanım'la bir konuş, böyle geleceğim ben.
Bana bak, oyalanma, oğlan yemeğe gelecek.
Tamam. Serpil Hanım. Müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, buyurun bize gidelim.
İstediğine emin misin aşkım?
Evet eminim.
İpek, titriyorsun sen.
Titremiyorum. İstiyorum. Eminim. Artık bu konuyu konuşmasak.
Sizi de böyle beklettim. Hay Allah, nereye koyduysam bu anahtarı. Akıl akıldan üstündür işte. Yani siz söylemeseniz Şener'den anahtar istemek aklıma bile gelmezdi.
Telaş ettiniz de ondan Serpil Hanım.
Ya, sizi de kapılarda beklettim. Artık bir çayımı içmeden bırakmam.
Barış.
Ne oldu?
Ben istemiyorum. Yapamayacağım. Hazır değilim.
Hazırım demiştin İpek.
Hazırım sanmıştım ama değilmişim işte. Şener gelmiştir, ben kapıyı açayım.
Dur dur. Önce bir konuşalım sonra açarsın.
Yok, ayıp olur. Ben açayım kapıyı. Geldim Şener. Tamam Şener, açtım. Ne?
Yazıklar olsun sana. Şu haline bak. Bugünleri de mi görecektim ben?
Anne bir şey oldu yok. Biz sadece...
Onun için mi bu kılıktasın ha? Ha? Bir de güven bana diyorsun. Elin kadınına da rezil oldum. Hemen, hemen topla pırıltı pırıltını. Evde konuşacağız seninle.
Bütün bunlar ne demek oluyor Barış? Ben seni iştesin sanıyorum. Nerede ne halde buluyorum?
İşteydim anne, yeni geldim.
Ay kendinizi rezil ettiniz yetmedi. Melek Hanım'ın karşısına düştüğüm şu duruma bak. Tam kadıncağız bana iyilik olsun diye iş teklif etmeye gelmiş. Sen kızıyla arkadaşının evinde baş başasın.
Anne, ne sana ne de Melek teyzeye aramızda olanları anlatmak zorunda değilim. Çocuk gibi azarlama beni.
Aa tabii. Bütün bunları yapacak kadar büyüdün. Ama evin sorumluluğu zor geliyor. Karşıma geçip sıkıldım, hayatımı yaşamak istiyorum dediğin zaman bunları kastettiğini anlamamıştım. Ben de fazla üstüne gittik diye düşünüp bu yaşımda el kapılarında iş dileniyorum. Ama meğer oğlumun niyeti farklıymış. Yazıklar olsun sana.
İnanmıyorum ya. Ne zaman baş başa kalmak istesek annen tepemizde bitiyor. Şimdi kendi yetmiyormuş gibi benim annemi de peşine takmış. Ya sürekli peşimizde ya.
Barış, annemin peşimizde olduğu falan yok. Bu sadece kötü bir tesadüftü.
Öyle mi? Tekneyle denize açıldığımızda tam her şeyi sana anlatacakken sahil güvenliğin gelmesi de mi tesadüf? Bak haberin yok galiba, ben sana söyleyeyim. Annem bizi ihbar etmiş. Sana artık karışmıyorum. Ne istersen yap diyor ama her şey hala onun kontrolünde.
Ben bilmiyordum. Sen nereden öğrendin? Yani ihbar ettiğini.
Deniz söyledi. Ya annen sayesinde ben herkese rezil oluyorum ya. Nasıl olayı tezgahlıyor, anında orada bitiyor ben anlamıyorum ya.
Barış, annemin bu durumla alakası yok. O gelmeseydi de zaten bizim aramızda bir şey olmayacaktı. Kendimi kötü hissetmem için annemi suçlamana gerek yok. Ben yapabilirim. Yapabilirim sandım ama.
Doğru. Kendi kendini dolduruşa getirdin. Bu kadar hazırlık yaptın. Ama ben sana sordum İpek. Emin misin dedim. Beni duymadın bile. Ya sonra sanki ben zorla bunu yapmışım gibi suçlu ben oluyorum ya.
Ya hazır değilmişim işte. Neden anlamak istemiyorsun?
İpek bak. Ben gerçekten anlamıyorum. Ya ben senden hiçbir zaman böyle bir şey istemedim ki. Haberim bile yokken buraya geliyorum. Benimle birlikte olmak istediğini söylüyorsun. Sonra seni kırmaktan korktuğum için hayır diyorum. Sonra gerçekten istediğini söylüyorsun. Ben buna inanıyorum, sana dokunuyorum. Ve sonra çocuk gibi istemiyorum yapma diyorsun. Ve bir de bütün bunları ben ayarlamışım gibi annelerimizin gözünde bir tek ben suçlu oluyorum. Tebrik ederim seni.
Oo romantik sabah şekeri. Ben de erken geldim diye telaş yapıyordum ha.
Yok Şener, geç bile kaldım. Şenliği kaçırdım.
Ne şenliği ya? Ne oldu hayırdır? Bu organizasyon sizin aşk toplantısı için değil miydi?
Bizim aşk toplantısı biraz aşk baskınına dönüştü.
Kim bastı ya? Nereye bastı? Niye bastı?
Ki ben şimdi çıkabildim evden. Orada görüşürüz.
Ya sonra konuşuruz Şener, ben pek havamda değilim. Salih amca.
Ah be kızım, nedir bu başımıza gelen? Olacak şey mi bu?
Hayret bir şeysin anne ya.
Yani habire karakol, habire bir vukuat. Ne zaman adam olacaksınız siz?
Ne oldu Salih amca? Ne karakolu ya?
Deniz aradı demin. Özgür'ü gözaltına almışlar.
Ne olmuş? Neden?
Bilmiyorum ki neden olduğunu. Bunlar vize için başvuruya gidiyorlardı. Aramada üzerinde şey bulmuşlar. Uyuşturucu hap.
Yok artık. Özgür'ün öyle bir şeyle alakası yok ki. Salih amca yoksa Deniz başlamış olmasın tekrar?
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Gidince ben sizi ararım.
Ben de geliyorum.
Olmaz kızım, annen seni bekliyor, merak eder. Hadi sen yukarı çık.
Yok Salih amca, ben şimdi anneme mesaj atarım. Hem benim Özgür'ün yanında olmam lazım, eve gitmeyeyim.
Peki, hadi yürü.
Ya ben seni aradım ama ulaşamadım. İzin alacaktım. Ama gerçekten çok acil bir durum oldu. Çıkmam gerekti. Tamam abi, ben yarın okuldan sonra geleceğim. Telafi ederim. Teşekkürler. İyi akşamlar.
O kadar acilmiş ki işi patronunu arayıp izin alma gereğini bile duymamış. Yarın öbür gün kovulmazsan iyi. Ama yo, benim önceliklerim farklı diyorsan söyle, başımızı sokacak başka bir delik bulalım. Ne de olsa Basri Bey birkaç gün sonra kapıya dayanır. Ona anlatırsın neden avans alamadığını.
Anne, kimsenin işten kovulduğu yok. Üstüme gelme.
Ne yaparsın Barış'a? Ne yaparsın? Sıkıldım, yoruldum diye bağırır mısın? Ben sana güvenmiştim Barış. Sorumluluklarının bilincindesin sanmıştım. Çok yanılmışım. Çok.
Ne o? Sanıldığı kadar da mükemmel değil misin abi?
Herkes kendine baksın işte.
Esin.
Masal.
Yok yok, onun keyfi yerinde, seninle konuşmak istiyorum ben. İçeri gel.
Ne oldu Melek teyze?
Gel biraz konuşalım. Sabaha kadar uyku girmedi gözüme Esin. Aklım Özgür'e takıldı. Senin söylediklerin de yüreğime oturdu açıkçası. Ben sana eşyalarını topla git demedim ki. 3 günlük bebekle seni sokağa koyacak kadar vicdansız değilim herhalde. Ama dün olanlar beni çok huzursuz etti.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
İpek'le Barış'ı uygunsuz vaziyette yakaladım. Sana yaptıkların için zamanında estik gürledik, sonra da affedip yanımıza aldık ya. İpek de her yaptığına müsamaha göstereceğim zannediyor ama her şeyin de bir sınırı var canım. Senden kaç yaş küçük? Bir hata yapacak diye ödüm kopuyor vallahi.
Ne demek istediğini az çok anladım Melek teyze. Ama boşuna endişelenmişsin. İpek asla kendine zarar verecek bir şey yapmaz. O kadar iyi bir kız yetiştirmişsin ki inatla ben hata yapacağım dese bile yapamaz.
Ay yapmazı yapamazı kalmadı, yaptı işte. Ya da yapmak istedi, zamanında yetişti. Eğer aklına koyduysa ilk fırsatta tekrar deneyecektir. Nasıl durdurabilirim ki?
Melek teyze, İpek kendini hazır hissettiğinde bunu yaşayacaktır zaten. O an geldiğinde sen ne yaparsan yap ona engel olamazsın. Asıl yanlış olan İpek'in bunu sırf sana inat, kendini hazır hissetmeden yapmış olması olur.
Ay bu yaşta hazır hissetmek, yapmak, yapmamak ne demek canım? Otursun oturduğu yerde.
Sevmenin nesi yanlış Melek teyze?
Ay hep birbirinizi koruyorsunuz ama sırtınız hep açıkta kalıyor. Bunu en iyi senin bilmen lazım Esin.
Koruruz tabii. Çünkü ben İpek'e güveniyorum. Sen de biraz güvensen iyi olur Melek teyze. O asla yanlış bir şey yapmaz.
Ben sana ne diyorum, sen ne cevap veriyorsun? Siz böyle burnunuzun direğine giderseniz biz daha çok kavga ederiz.
Yok. Merak etme Melek teyze. Ben burada daha fazla kalıp sizi üzmeyeceğim. Diplomamın kira parasını bekliyorum. O da birkaç güne gelir. Ben bir haftaya kalmaz giderim.
Neyse ben bir kızıma bakayım.
Çok biliyorsunuz, çok. Bak İpek Hanım'a bak. İyice gemi azıya almış. Efendim?
Melek Hanım, ben Serpil. Nasılsınız?
Nasıl olayım Serpil Hanım? Hiç tadım yok.
Anlıyorum efendim. Haklısınız tabii. Dün olanlar canınızı sıktı. Ben de bu durumu konuşmak için sizi çaya davet edecektim. Müsaitseniz bekliyorum efendim.
Anne, biraz konuşalım mı?
Benim senden konuşacağım bir şey yok.
Anne.
Kabahatini biliyorsun, bari sus.
Anne benim kabahatim falan yok ki ya. Ben bir şey yapmadım.
Ha demek öyle. Demek ki Barış'la bu şekilde buluşmanız ilk kez değil. Birkaç kez daha oldu. Onun için kabahat sayılmıyor.
Hayır anne, biz böyle buluşmamıştık.
Aman bırak Allah'ını seversen. Her seferinde söz veriyorsun, ondan sonra hop sil baştan. Yeter artık.
Haklısın anne, bence de yeter. Ben de artık bu verilen sözlerin tutulmamasından sıkıldım. Sen beni nasıl getirdin bu eve? Ben artık değiştim. Bundan sonra sana karışmayacağım diye söz vermedim mi? Anne ben o tekneyi senin ihbar ettiğini biliyorum sahil güvenliğe.
Bakıyorum Özgür Hanım çenesini tutamamış yine.
O da mı biliyor?
Ay konumuz bu değil. Ayrıca iyi ki takip etmişim. Bak altından neler çıktı. Sen hala bana cevap vermedin. Dün akşam ne oldu orada?
Anne, bu senin için neden bu kadar önemli? Beraber olduk desem daha mı az seveceksin beni?
Ay iyi ki baban görmedi bugünleri. Yani sayende adam bir kez daha ölecekti.
Anne babamı karıştırma bu işe. Zaten ben neden konuşuyorum ki? Ne desem inanmayacaksınız. Süt ninemle bir organizasyon yapıp beni doktora götürürsünüz. Onlar bakarlar. Nasıl olsa onların verdiği rapor kızınızın sözünden daha önemli değil mi?
Köşeye sıkışınca hep bunu kullan, değil mi?